Evet, çok değerli genç misafirlerimiz, değerli öğrenci kardeşlerim, hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle Ankara Üniversitesi'ne hoş geldiniz. Ankara Üniversitesi, Türkiye'nin en önemli üniversitelerinden birisi. Her alanda çok iddialı. Türkiye'de 20 devlet, 3 tane de vakıf üniversitesi, araştırma üniversitesi. Yani araştırma potansiyeli yüksek üniversite. Ankara Üniversitesi bu üniversiteler arasında 6. sırada. Ama şöyle 6. Bizden önceki 5 üniversitenin hepsi teknik üniversite. Teknik üniversite olmayan üniversiteler arasında ilk sırada Ankara Üniversitesi. 1946 yılında kurulmuş. Belki hocam bahsetti. 76. yılını kutluyoruz. Sağlık alanında Türkiye'nin öncü üniversitelerinden birisi. İki büyük hastanemiz var. İbn Sina ve Cebeci. 1945 yılında kurulmuş bir tıp fakültemiz var. Çok önemli içinde Sağlık Bakanı çıkaran hocalarımız var. Türkan Akyol rahmetli ilk Sağlık Bakanımız ve Ankara Üniversitesi'nin tek kadın rektörü, tıp fakültesi göğüs hastalıkları uzmanıydı. Cebeci kampüsümüzde hukuk, siyasal, iletişim ve eğitim bilimleri gerçekten kendi alanında dünyanın en iyi bölümler arasında. İlahiyat Fakültemiz 1949 yılında kurulmuş. Yine dünyada daha geçen hafta yayınlanan bir kriterde, QS kriterinde ilk 200 içerisinde. Fen Fakültesi hemen komşumuz 1943 yılında kurulmuş. Gerçekten temel bilimler alanında çok önemli bir fakülte. Öbür yanımızda Eczacılık Fakültesi var. O da 1960 yılında kurulmuş. İlaç ve aşı ile ilgili her çalışmanın içerisinde devletimizin her türlü önemli komisyonunda çok önemli öğretim üyelerini barındıran bir fakültemiz. Dil Tarih Coğrafya Fakültesi başlı başına saatlerce konuşsak bitmeyecek zenginlikte ve derinlikte bir fakültemiz. Hem filoloji alanında, hem yaşayan diller, hem geçmişteki kadim diller, Sümeroloji gibi, Hititoloji gibi kadim dillerde çok önde bir fakültemiz. Tarihte, coğrafyada çok önemli insanları yetiştirmiş bir mühim fakültemiz. Şimdi bu kadar önemli bir üniversite ki Ziraat Fakültesi var, Veteriner Fakültesi var. Veteriner Fakültesi 1842 yılında kurulmuş. Ziraat Fakültesi 1846 yılında kurulmuş. Gerçekten böyle çok tarihi bir üniversite. Bugüne baktığımız zaman sizler 9. sınıftasınız ve Birkaç yıl sonra artık liseyi bitirip üniversiteye adım atacaksınız. Hocamız bizim geleceğimizsiniz dedi. Aslında bunu şöyle bir aklınızda kalması açısından da ifade etmek isterim değerli kardeşlerim. Ülkelerin özellikle üretken nüfusu son derece önemli. Bu üretken nüfusla ilgili bir önemli kriter var. Medyan yaş. Medyan yaş bizde 31,5-32'ye yakın. Ama Avrupa Birliği'nde 45-46 hatta daha da yukarı olan şeyler var, ülkeler var. Almanya mesela 44'te en son, Fransa o civarda, İngiltere daha yaşlı bir nüfus. Nüfus yaşlandıkça üretim azalıyor, üretken nüfus azalıyor. Ve beklenen yaşam süresi dediğimiz bir kriter var. O da Türkiye'de şu anda 74 ile 78 arasında. Kadınlarda birazcık daha düşük, erkeklerde birazcık daha yüksek ama ortalama 76-77 civarında. Bu beklenen yaşam süresi Japonya'da 84-85, Avrupa Birliği'nde daha yukarıda. Bu neyi gösteriyor? Bu ülkelere bir fırsat sunuyor. Daha genç nüfusu olan, daha üretken bir potansiyele sahip. Türkiye bu anlamda bir demografik fırsat penceresi. Bu tabiri sık sık duyacaksınız. Fortuna dergisinin bir analizine göre 2041-2042'ye kadar Türkiye dünyadaki, Avrupa'daki ve dünyadaki birçok gelişmiş ülkelerden çok daha büyük bir potansiyele sahip. Yani o genç üretken nüfus çok daha büyük bir potansiyele sahip. Birazcık Türkiye'nin Avrupa Birliği sürecinde Avrupa'dan bazı ülkelerin mırın kırın etmesinin altında Türkiye Avrupa Birliği'ne girerse o genç ve üretken nüfusuyla bir anda Avrupa Birliği'nin en başat ülkelerinden, en lider ülkelerinden birisi olacak endişesini taşıyorlar. Ama Avrupa'ya katacağı değeri çok fazla hesaba katmıyorlar. Bu işte demografik fırsat penceresinin aktörleri buradaki salondaki genç kardeşlerimiz. Yani buradaki birkaç tane abinizi, ablanızı çıkartırsak demografik fırsat penceresinin aktörleri siz olacaksınız. Yani Türkiye için çok önemli üretimler yapacaksınız. Ve burada karşımda hakikaten çok başarı hikayesi yüksek ve daha büyük başarıları üretme potansiyeli yüksek bir kitleye konuştuğumun farkındayım. 8.000 öğrenci arasında ilk 100'e giren çok önemli genç kardeşlerim var. Dolayısıyla sizler hakikaten ileride çok önemli alanlarda, sağlıkta, savunma sanayinde, hukuk alanında, sosyal beşeri alanlarda çok önemli üretimler yapacaksınız ve bayrağımızı hep en yukarıda dalgalandıracaksınız.
Bizler de Ankara Üniversitesi olarak tam da sizin gibi başarılı, cevval, potansiyeli yüksek gençlere daha iyi bir eğitim şartı oluşturmak adına gece gündüz, hafta sonu, hafta içi demeden sürekli çalışıyoruz. O yüzden sizin burada bulunmanız bizim için çok ama çok değerli. Ankara Valiliği ile bir algoritm projesi de yürütüyoruz. Ankara Valiliğimiz de sağ olsun bu konuda bizi Ankara Üniversitesi'nin kendisine partner seçti. Biz de bu çerçevede çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Sizlerin daha mutlu, huzurlu, güzel bir eğitim almanız adına elimizden gelen her şeyi, her türlü gayreti gösteriyoruz ve bundan sonra da göstereceğiz. Umarım Ankara Üniversitesi'nin o size bahsettiğim fakültelerinde okuma fırsatınız olur. İnşallah orada daha güzel şeyler yaparsınız. Bakın Covid-19 sürecinde burada bilim adamı potansiyeli veya bilim insanı diyelim, kızlarda olduğu için adamı deyince sadece erkekler anlaşılıyor ama aslında hem kız hem erkek ikisi de adamdır yani sonuçta herhangi bir cinsiyet ayrımı da gözetmiyorum. Bilim insanı potansiyeli yüksek kardeşlerimiz, yavrularımız olduğu için ifade ediyorum. Ankara Üniversitesi Covid-19 sürecinde iki önemli aşı çalışmasını yürütüyor. Şu anda faz çalışmaları devam ediyor. İkisi de nazal açıdan da kullanılabilecek aşılar. Yani o iğne korkusu yaşayan insanlara karşı da en azından bir alternatif olacak. İki aşı çalışmasının faz çalışmaları devam ediyor. Ayrıca Covid-19'a yönelik iki tane de ilaç çalışmamız var. Onlar da yine faz çalışması devam ediyor. Dolayısıyla geldiğiniz zaman Ankara Üniversitesi'ni seçerseniz, ki seçin diye özellikle tavsiye ediyorum. Seçtiğiniz zaman bir bayrak bulacaksınız. Yani belli bir noktaya gelmiş bayrak, onu bayrağı daha yukarı doğru taşıyacaksınız. Böylece hem ülkemize, hem milletimize, hem de insanlığa hizmet etmiş olacaksınız. Sizlerle beraber inşallah ileride yollarımız kesişir. Belki biz elimizde bastonla sizi daha iyi noktalarda görürüz. Ama inşallah hep beraber genci yaşlısı, kadını erkeği, doğulusu batılısı, kuzeylisi güneylisi inşallah hep beraber ülkemize, devletimize, milletimize güzel hizmetler yapmayı Allah bize nasip eder diyorum. Tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dileklerimle. Hepinize üstün başarılar diliyor. Ailelerinize de selamlarımı, sevgilerimi, saygılarımı götürmenizi diliyorum. Sağ olun, var olun.